Selamünaleyküm. Bugün inşallah Hadislerle Adab üçüncü dersimizdeyiz. Bugünkü ders e, gerçekten çok hoşuma gitti başlıkları. Yardımlaşma, ittifak kurma, kardeşlik, şefaat gibi şeylerle Müslümanlar arasında dayanışma ve Müslümanların birbirlerini sevmesi, sırlarını gizlemesi, iki kişinin arasını düzeltmek, saygı, haya ve edeple ilgili konular e, işleyeceğiz inşallah bugün. Hemen başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Enes radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Zalim olsun, mazlum olsun, kardeşine yardım et. Bir, ara, bir adam dedi ki Müslümana yardım ederim fakat zalime nasıl yardım edeyim? Cevap verdi. Zalimi zulmünden alıkoymakla ona yardım edersin. Çünkü onu zulümden men etmek ona yardım sayılır buyurmuştur. Buradaki hadis-i şerifler gerçekten e, bugüne, şimdi okuyacağım. Bugünkü yaşadıklarımıza e, direkt ışık tutuyor. Özellikle Filistin, Filistin'e gitmeden aslında Türkiye'de de birçok yaşadığımız şey var. Hem e, küçük böyle dünyamızda hem de bütün ülkece yaşadığımız birçok şey var. O yüzden e, hadis-i şerifler böyle direkt okuduğunuzda aklınıza direkt o yaşananlar geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namusu çiğnendiği, şahsiyetine sataşıldığı bir yerde Müslümanın yardımına koşmayan bir kimseye yardım istediği bir yerde Allah yardım etmez. Irzına sataşıldığı ve şahsiyetinin çiğnendiği bir yerde Müslümanın yardımına koşana gerektiği yerde Allah da yardım eder buyurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Müslüman kardeşinin ırz ve şahsiyetini korursa Allah onun yüzünü kıyamet gününde cehennem ateşinden uzak tutar buyurmuştur. Bu e, şey gıybet bahsini işlemiştik daha önce. Orada da demişti ya hani biri gıybet eder, bir sonuçta gıybet tanıdığınla ilgili olur. E, sen onun hakkını savunursan onunla ilgili bir sürü övgü vardı. Hani e, onun hakkını savundun, o Allah'ın ne kadar mutlu olduğundan, Allah'ın o kişi üzerindeki o nazarından bahsediyordu hadis-i şerifte. O yüzden e, o geldi aklıma hani ırz ve şahsiyetini korumakla ilgili. Çünkü burada ırz ve şahsiyetini korumak hem fiziksel bir eylem olabilir, hem sözsel bir eylem olabilir, hem mimik olabilir, birçok şey olabilir burada. O yüzden orada kalbi olarak hani e, şuna bir e, karar vereceğiz. Burada birine saldırı var mı? Bir mümin kardeşimize, Müslüman birine e, benim yanımda ne tür bir saldırı oluyor? Ne oluyor? Ben bunu ne kadar koruyabilirim? Ya da ne kadar bu duruma son verebilirim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Günaha girmedikçe en hayırlınız akraba ve kabilesini savunandır buyurmuştur. Günaha girmedikçe.
Akraba ve kabilesini savunandır. Hani kişi kendisine ait hani e, olan ailesi, kendi akrabaları, kendi arkadaşları, kendi dostları vesaire. Hani kendi ülkesi dışarıda mesela başka bir ülkedesiniz, kendi ülkesi. Demek ki bunu hani içinden gelir ya savunmak, yapmak, etmek sana aittir. Hani o aitlik hissinde savunması hadisle sabit, hani hoş bir şey olarak görülüyor. Ama burada haramiyetleri varsa, Allah'a karşı bir şey varsa, hani sıkıntılı bir durum varsa buna izin ve müsaade yok. E, Vasile bin el-Eskar radıyallahu anh'tan dedim ki ey Allah'ın Resulü, asabiyet, ırkçılık nedir? Şöyle buyurdu. Zulüm işlemesinde kavmine yardım etmendir. Irkçılık budur. Yani orada kendi ırkını tutarak hani zulüm var ama ben senin yanındayım. Yani şu an İsrail'de olduğu gibi hani Yahudiler birbirini tutuyor ya, zulüm ediyorlar, tecavüz ediyorlar, her şeyi yapıyorlar ama sen bendensin, istediğini yap. Hani ne olursa olsun işte sen bendensin kısmı. İşte burada zulme çanak tutuyor. Bu da ırkçılık. Irkçılığın hadis, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten çok e, değişik bir bakış açısı kattı bana bunu okuduğumda. Yani çünkü biz genelde ırkçılığı e, daha böyle modern çağdaki açıklamalarla hani öğrendik ya, bambaşka bir bakış açısı var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam geldikten sonra cahiliyet döneminde Arap kabileleri arasında başkalarına baskı yapmak amacıyla yapılan yardımlaşma akdi hılf yoktur. Ancak İslam cahiliyet devrinde mazluma yardım amacıyla yapılan ahitleşmeleri kuvvetlendirmiş ve daha da pekiştirmiştir. Ebu Davud dedi ki bununla cahiliyede uygulanan Mutaybin akdini kastetmiştir Allah Resulü buyurmuştur. Ee, Asım el-Ahvel'den dedi ki Enes'e dedim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İslam geldikten sonra cahiliyet döneminde Arap kabileleri arasında başkalarına baskı yapmak amacıyla yapılan yardımlaşma akdi yoktur dediğini sen duydun mu? Şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş ile Ensar arasında dayanışma akdini benim evimde yapmıştır. Ebu Musa radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturuyordu. Bir adam ondan bir şey istemek için geldi. Bunun üzerine bize yönelip şöyle buyurdu. Ona şefaat edin, yardımcı olun da sevaba girin. Allah Resulü'nün dilinden dilediğini yerine getirir. Allah Resulü'nün dilinden dilediğini yerine getirir buyurmuştur. Muaviye radıyallahu anh'tan ihtiyacını arz edene yardımcı olun ki ecir alasınız. Sizin yardım edip bu sebeple ecir alabilmeniz için ben bazı işleri halletmeyi geciktiririm. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İhtiyacı olana yardım edin de sevaba girin.
Yani bir şey ihtiyacını arz etti kişi sana. Yardımcı ol, elinden geleni yap. Ya şimdi e, hadisi okurken aklıma <laughs> o kadar bin bir tane şey geliyor ki e, başka yerlere dağılacak, konu uzayacak, süreye sığmayacak diye giremiyorum. E, isteme bahsi vesaire bir sürü şey geldi aklıma ama e, o konu ayrı. Hani çünkü biri ben ke- düşünüyorum böyle biri bir şey istediğinde benden. Mesela ben o kişiyi analizliyorum bir sürü. Ee, belki bazen e, kalbine uyup direkt hani bu şekilde ben hadise bu hadise uymak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. İşte buna uyup bu eylemi yapabilirim. Ama işte günümüzün getirdiği şartlar o kadar e, kaotik ki böyle yalan dolan bir sürü şey var vesaire. Burada o kişinin vasfı gerçekten işte müminliği, Müslümanlığı ne seviyede bir e, şeyle geliyor. Hani aldatma amacıyla mı vesaire. E, maalesef ahir zamanda bunların hepsini böyle ölçe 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 e, ya da psikolojimiz <laughs> bozuldu artık herhalde. E, ama ben e, bu hadise uyacağım. Sahih yani niyetim iyi diyerek verenin de zarara uğrayacağına da inanmıyorum yani. Nesai'den rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şefaat edin, yardım ederek hayra vesile olun ki ecir alasınız. İbn Ömer radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu tehlikede yalnız bırakmaz. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslüman kardeşinin bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını bertaraf eder. Kim Müslüman kardeşinin ayıbını örterse Allah da kıyamet gününde onun ayıbını örter buyurmuştur. Şu tehlikede yalnız bırakmaz kısmı e, gerçekten çok etkileyici. Yani birini tehlikede gördüğünde müdahale etmek, herhangi bir şey dediğim gibi bir sıkıntıdadır, sözsel, parasal, e, fiziksel vesaire birçok şey. Aslında içimizden o geliyor. Bence bu e, bir kişi eğer müminlik e, şeyi varsa üzerinde sıfatı, o böyle e, eli- elinde değildir. Biri bir zarardaysa, bir tehlikedeyse onun canı gider. Tıpkı şu anda birçok e, Müslümanın Gazze'de olan olaylar için aslında canının yanması, e, birçok şey hani yapmaya çalışıyor kendince ama hani şey oluyor, olmuyor. Nasıl fiziksel bir müdahale yapamıyoruz sonuçta. E, bu hani içi kaynıyor. Hani belki üzüntüden işte ağlamaktan kendini kötü hissediyor, bertaraf oluyor vesaire vesaire hayatını etkiliyor. Ama E, bu hani tamamen içgüdüsel olarak tehlike halinde ve onu kurtarmalıyım. Ona bir şey yapmalıyım. Hani yaşamanın böyle bir anlamı yok. Hani bu, bu o orada zulüm görüyor, yaşıyorsun ama nasıl yaşıyorsun? Aslında işin derinine inildiğinde hepimizin içinde bu var. Hani günlük hayatımızı yaşıyoruz vesaire ama o iç acısı orada çekiyor. Çünkü tehlikede. Ve bunun hesabını da aslında içsel olarak düşünüyoruz. Hani e, modern çağ her ne kadar bizi maalesef bu deccaliyet içine çekiyor. Her türlü böyle unutturmaya çalışıyor ama içsel olarak hani hesabı var, tehlikede. Mesela Allah Resulü buyuruyor bunu. Bana bunu sormayacak mı? İşte şu, şu hareketimde bu e, hani umursuz davrandım vesaire. Bunu bana hani hesabı sorulmayacak. Hep böyle bu, bu benim herhalde kendi iş iç çekişlerim. Böyle hani bariz diye örnek verdim ama bunu günlük olaylara uyarlarsak birçok şey var. Hani aslında. Evet, devam ediyorum. Rezin şunu ekledi. Kim Müslümanla beraber gidip de hakkını başkasından alıp ona verirse Allah ayaklarını kayacağı sırat üzerinde onun ayağını sabit kılıp kaydırmaz buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah onun kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Kim güç durumda olan bir Müslümana kolaylık sağlarsa Allah ona hem dünyada hem ahirette kolaylık sağlar. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah onun dünya ve ahiret ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında oldukça da Allah da onun yardımında olur. E, bu ya bu çok ümit ümit var ediyor beni mesela. Hani bir şey yap, e, Allah için bir şey yapıldığında bir yardım böyle basit. Mesela e, ben kendim için örnek vereyim. Ee, işte gün sonu hastanede çok alakasız böyle bizim soğuk sıcak paketlerimiz vardır tedavide. Birkaç kişi böyle gidiyor, bırakıyor, unutuyor. Yani benim görevim değil mesela onları götürmek ya da bir şey yapmak. Şöyle baktım mesela onlara, hiçbir şey yapmayabilirim. Hatta ben de bırakabilirim. Nasılsa o götürecek temizlikçi vesaire biri bir şey onu toplayacak yani. Sonra dedim ki çok nefsime ağır geliyor bu arada bu durum. Sonra dedim ki yani ben bunu yapayım şimdi. Ha, mutlaka bunun bana bir dönüşü olur. Yani hani Allah için hani e, ya aslında tam bir beklenti de yok orada ama böyle emin gibiyim. Yani içimde öyle bir his var. Hani bunun Allah'tan geldiğine inanıyorum çünkü kulun zannı üzerine Ee, hani Allah kulumun zannı üzereyim diyor ya. Hani hiç beklemediğin bir yerde o hiç alakasız o iş aslında birilerine kime yardım ettiğini bile bilmiyorsun orada. Hani tanımıyorum bile yani o an. Yaptığım eylemin hani normalde Allah inancı olmasa hayatta elimi sürmeyeceğim bir şey. Hatta tam tersi ben de bırakırım falan. Ama orada o Allah'ın o şeyi insanı tutuyor. Hani kendim için en basit gördüğüm, hani başkasından örnek vermek yerine hani aklıma gelen bu en en basit örnek bu. Hiç alakasız bir iş ama sırf hani yani hani diyor ya Allah da yardım eder. Hani belki benim başıma gelebilecek çok büyük bir şey için hani Rabbim bana yardım edecek. Bilemiyorsun hani ne ne oldu da. Hani o his bence e, öyle bir şey ki bu duygu durumu her an Allah'la beraber olup her an bir şey gerekiyorsa o işi yapmak. Hani gözüne ne çarptıysa yardım olur, başka bir şey olur. Yani e, dine göre, Kur'an sünnete göre yaşamayı oturtmaya çalışmak. Nefse aşırı ağır geliyor bu arada. Yani aşırı, bilmiyorum ya da benim nefsime çok ağır geliyor o an. Hani böyle havada uçarak falan yapmıyorum. Bir yandan da içimden hani e, şey oluyorum yani şöyle hani şunları şey yapsam böyle hani atsam mesela direkt hani şikayet etsem falan gibi bir yan öyle söylüyor. Bir yanda diyor ki sen yardım et, Allah büyük <laughs> diyor. Öyle değişik bir git gel yani durumu. Hani kul kardeşinin yardım, e, kul kardeşinin yardımında oldukça Allah da onun yardımında olur. Sonuçta Müslümanlar. E, ona güveniyoruz. <laughs> Neyse devam ediyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Din samimiyettir. Dediler ki kime karşı ey Allah'ın Resulü? Allah'a, kitabına ve Müslümanların liderlerine karşı samimi davranmaktır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Onu yüzüstü bırakmaz. Ona yalan söylemez, onu zulmetmez. Her biriniz kardeşinin aynasıdır. Eğer onda bir rahatsızlık görürse ondan onu bertaraf etsin buyurdu. Şimdi bu hadis yani bayağı üzerine uzun konuşulur diye düşünüyorum. Çünkü e, diyor ki onda bir rahatsızlık görürse ondan onu bertaraf etsin. Aslında onu kendi gibi e, hani insan kendi nefsini terbiye etmeye çalışır. Birçok fiziksel, manevi birçok hani şeyimiz var sonuçta. Onu da kendin gibi görmek, yani kendinden ayrı görmemek, ay, ayırmadan o tatlılıkla, o güzellikle bakarak ya hani bu üzerinde bu var ama hani acaba nasıl bu o giderilir? Hani kötü bir şeyse bunu eleştirel bakmayarak kendindeymiş gibi. Benim Allahu alem benim kendi hani hadisi okuduğumda kendime E, aldığım hani ders, onu söylüyorum ben. Ebu Musa radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mümin, mümin için parçaları kenetlenmiş bir bina gibidir. Bunu söylerken mübarek parmaklarını birbirine kenetledi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Müminin mümin üzerinde altı hakkı vardır. Hasta olduğunda onu ziyaret eder, öldüğünde cenazesinde bulunur. Davet ettiğinde davetine icabet eder, karşılaştığında ona selam verir. Aksırdığında da ona yerhemukallah der. Yanında da olsa, uzakta da olsa iyiliğini ister buyurmuştur. Müminin mümin üzerinde altı hakkı bu. Bak yanında da olsa, uzakta da olsa her daim onun iyi olmasını ister. Bu işte haset mesela konusunu çok uzun işlemiştik geçmiş sohbetlerde. Ee, hani bu haset, kibir vesaire, hani bu hastalıkları nasıl tedavi edebileceğimize yönelik de birçok şey konuşmuştuk. Bunlar tedavideyse, bu duygular, işte bu kalbi hastalıklar bastırılmış ya da artık tamamen eğitilmiş durumdaysa artık bir insan e, mümin kardeşinin de iyiliğini böyle göğsünü gere gere isteyebilir diye düşünüyorum. Çünkü öbür türlü haset vesaire gibi işler için içine girince e, hep böyle hmm, iyi mi oldu ya, evet, hani böyle bir şey. Gel, o, o konuyu herhalde ben iki üç kere işlemişimdir. Çünkü günümüzde çok baskın bir hastalık. Yani haset müthiş bir hastalık. E, ama burada Allah Resulü'nün emrettiği, hiç burada haset yok. Hep birinin iyiliğini istiyorsan onu seviyorsundur. O zaman mümini sevmek zorundasın. Öyle bir şey bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Biriniz yapacağı en küçük iyiliği bile asla hakir görmesin. Bu benim şey meselesine benzedi. <laughs> Yapacak hiçbir şey bulamazsa kardeşini güler yüzle karşılasın. Bir et satın alırsan ya da bir tencere kaynatırsan suyunu çok katıp komşuna ondan ikram et. E, burada e, nasıl desem, burada biz de şeyiz yani toplumun kurallarına bayağı e, hani ayıp olur modumuz var ya. Mesela hurma da olsa işte eti kaynattın, hani suyu da olsa ver diyor hadislerde. Hani bir parça da olsa, bir o etin suyu da olsa. Şimdi kim et suyu komşusuna götürürken e, şey yapmaz ki, ya da o komşu bunu aa, bana et suyu getirdi vesaire. İşte orada e, Kur'an sünnete mi uyacağız yoksa ayıplanmaktan mı korkacağız mevzusu giriyor işin içine.
Götür. Yani ayıplarsa ayıplasın. Sonuçta sen hadisi yerine getirmiş oluyorsun, sünneti. Yerine getirmiş oluyorsun. Herkesin her böyle beklentisinin e, şey olduğu hediyeler mi alıyor niye? Ya bu konuda mesela o karşıdaki de hani e, evet belki durumu çok iyidir, şeydir ama alır. Ya başkasına ikram eder ya kendisi onu dönüştürür, kullanır. Ya din tamamen güzel ahlak. Ya sen çok zengin de olsan sana biri yarım hurma verdiğinde ya da et kaynatıp verdiğinde onu müthiş karşılamak zorundasın. Çünkü senin peygamberin de zengin oldu, fakir oldu, birçok hale girdi, yaşadı. Hiçbirinde böyle bir e, kötü ahlak, küçümseme ya da benim de buna ihtiyacım yok, bu da ne gibi bir tavra girmediğine göre bizim de ahlaki standartlarımızı parasal durumumuza göre değiştirmememiz gerekiyor. Bunu sabitlemek gerekiyor. Her türlü kullanacaksın, bir şey yapacaksın. Çünkü o kişinin gönlünden kopan bir şey milyar dolar da olsa, bir et suyu da olsa sonuçta Allah nezdinde o iki şeyin e, bir şeyi yok aslında, farkı yok. Kişinin durumuna göre. Şimdi, e, şimdi kişi çok zengindir. O onun bir milyar ver, dolar vermesiyle öbürünün işte bir tas çorba vermesi belki de aynı nefis zorluğudur. E, aynı hani o nefis e, şeyiyle geçip bir şey verebilmiştir. Sonuçta hani yani baktığında hepsi aynı şey. Para yakarsan hiçbir şey değil yani gibi ya da. Hani demek istediğim dünyalık bir malın değerini biz belirliyoruz ya. Yani aynı şey benim gözümde bir farkı yok. Evet, devam ediyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim Müslüman kardeşinin işine koşarsa onun için bu on sene itikafta kalmaktan daha hayırlıdır. Kim de sırf Allah rızasını talep etmek için bir gün itikafa girse Allah onunla cehennem arasında her birinin arasındaki mesafe doğu ile batı arası kadar olan üç hendek kılar buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bir hidayete çağırırsa kendisine uyanların ecri kadar onların ecrinden hiçbir şey eksilmeksizin ecir alır. Kim de bir dalalete davet ederse dalalete gidenlerin günahı gibi onların günahlarından hiç eksilmeksizin günah alır. Rabbim muhafaza eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine merhamette, birbirlerine şefkat göstermekte tek vücut gibidir. O vücudun bir organı rahatsız olursa diğer organlarda acı çekip uykusuz kalır. Rabbim gerçekten mümin olmayı nasip etsin. Yani bu konuda e, kendi nefsime özellikle söylüyorum.
yani uyuşturucu almış gibi bir hal. Yani genel olarak bu var. Zaten bu bariz görülüyor. Ya da kendimizi uyuşturuyoruz. Artık hani acıya katlanamayıp böyle, ama e, bu katlanamamak gibi bir şey söz konusu değil dinde. Onu paylaşmak, çözmek zorundasın. Ne olursa olsun. Çünkü diyor ki bak acı çekip uykusuz kalırlar diyor. Ne kadar uykusuz kaldık başkasının acısı için. Yani bu işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kişi Müslüman kardeşini severse onu sevdiğini kendisine bildirsin buyurmuştur. Enes radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adam bulunmaktaydı. Oradan bir başka adam geçti. Yanındaki şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben bu adamı seviyorum. Peki ona bunu bildirdin mi? Hayır. Haydi kalk bunu ona bildir buyurdu. Bunun üzerine adam yerinden fırladı ve adama yetişip şöyle seslendi. Ben seni Allah rızası için seviyorum. Adamın cevabı, beni kendi rızası için sevdiğin Allah da seni sevsin. Çok güzelmiş. Çok güzel dua etmiş gerçekten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kişi bir kişiyle İslam kardeşi olduğu zaman onun ismini, babasının ismini ve kimlerden olduğunu sorsun. Çünkü böyle yapmak sevginin artmasını e, söyler. Yani bir, neyi soracak? Onun iska, ismini soracak, babasının ismini, kimlerden olduğunu e, sorsun. Herhalde muhabbet açıyor o esnada. Böyle yapmak sevginin artmasını sağlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan sevdiğini ölçülü sev. Çünkü o sevdiğin bir gün nefret ettiğin kişi olabilir. Nefret ettiğinden de ölçülü olarak nefret et. Çünkü o bir gün sevdiğin dostun olabilir buyurmuştur. Son hadis-i şerifi okuyayım bugün. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan kıyamet gününde Allah-u Teala şöyle buyuracak. Celalim hakkı için birbirlerini sevenler nerede? Bugün onları gölgemden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı şu anda gölgemde gölgelendireceğim buyurmuştur. Çok güzel bir hadis-i şerifle bitirdik. Gerçekten. Ee, evet, şimdi bağışlamamızı yapalım inşallah. Gecemizi bitirelim. Saat ona geliyor çünkü. Üç İhlas bir Fatiha.
Amin. Ya Rabbi üç İhlas bir Fatiha'dan hasıl olan sevabı öncelikle Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhlarına, bütün geçmiş Peygamber Efendilerimizin ruhlarına, Cihar Güzin Efendilerimiz Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zünnüreyn, Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretlerinin ruhlarına, Aşere-i Mübeşşere'nin evladı Resulullah, Zevcat Resulullah, İmam Hasan, İmam Hüseyin yetmiş iki şehidanın, bütün şehidanın tüm ashab-ı Resulullah Hazretlerinin ruhlarına, İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, İmam Maliki, İmam Hanbeli ve bütün mezhep imamlarının ruhlarına hediyeledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed el-Rufai, Seyyid Ahmed el-Bedevi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şeyh Ebu'l Hasan Ali Şazeli, Şah Nakşibendi, Muhammed Bahattin, Şah Mevlana Celaleddin Rumi, Şah Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram-ı Veli, Mehmet Muhittin Üftade Hazretleri, Veysel Karani, Niyazi Mısri, Şeyh Muhittin Arabi ve tüm pir ve piran efendilerimizin de ruhlarına hediyeledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geçmiş mürşitlerimizden Abdurrahman Tantavi, Abdurrahim Neşavi, El Hac El Hafız Ebu Bekir Sıddık Çorumi, Hacı Ali Haydar Efendi, Çorumlu Mustafa Anaç Efendi, Nevşehirli Hacı Abdullah Gürbüz Efendi, Kaçını Dergahı'nın, Kabaşi Dergahı'nın geçmiş bütün mürşidi kamillerin, velilerin, evliyaların, dervişlerin, müminlerin ruhlarına, Üstadımız Bayındırlı Hacı Mustafa Özbağ Efendi'nin ruhaniyetine ve yaşayan bütün mürşidi kamillerin, velilerin, evliyaların ruhaniyetine, bütün derviş kardeşlerin ve ümmeti Muhammed'in ruhaniyetine, Turuk Aliye'den ve akrabayı talukatımızdan geçenlerin de ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik. Vasıl ve hissedar eyle ya Rabbi. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyul kayyum ve tübile. Amin. Eftali zikir falemennehu la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hak Muhammeden Resulullah, Cemil Enbiya'i vel Mürselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha masalavat. Amin. Geceniz hayır olsun, nur olsun inşallah. Haftaya yine yirmi bir otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.